Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA yirmi üçte Kocaelispor kariyerine başlayacağız. Bir Kocaelisporlu olarak, İzmitli, Gölcüklü olarak yeni kariyere giriyoruz. Mevcut kadroları kullan diyoruz. Kendimizi oluşturacağız burada. Şuradan hemen yanlışlıkla sildim. Çok güzel. İlerle geç. Burası önemli değil. Burası önemli işte. Burada kulübün oluştura giriyoruz. Takımımızın ismi Kocaelispor. Kocaelispor. Evet. Kısa adı Kocaelispor sığmadığı için Kocaeli yazacağım sadece. Kısaltmada da Koç olacak. İlerle. Türkiye Ligi'ne sokacağız takımımızı. Şimdi kimin yerine koyalım? Yani Gaziantep şu an oyundaki en düşük takım. O yüzden Gaziantep'in yerine koyacağım. Rakibimiz yani Süper Lig'de Anadolu takımı pek yok. Hepsi şey. Kardeş takımlarımız var. Antalyaspor, Adana Demirspor. Rakibimizi Galatasaray yapalım. Ve formalar. Formalar. Evet, genel itiraba, itibariyle de kadromuz sezon boyu böyleydi.
Aslında böyle değildi ama son kritik bir maç vardı. Kaybetmiştik deplasmanda. Ondan sonra evimizde de kaybetmiştik. üç, üç maç. Ondan sonra bu beşli savunmaya geçtik. Diego Alihan Yalçın Kılıç savunma dört üçlüsünde. Solda Atilla Turan, sağda Mehmet Yılmaz, önlerinde Mert, Cihat Tayfun. Aslında burada Cihat yerine genelde İlyas Kubilay vardı. İlyas Cihat ikinci yarı giriyordu. İleride Samet Ali Kaya ve Okan Ekin ikilisi. Oyuncular ve reytingleri böyle. Beykan Hoca kızmıştı. yediye almıştı. Neden böyle yaptı hatırlamıyorum. Şimdi takımımıza bir daha gelelim. Evet, görüyorsunuz Tayfun Aydoğan, Gökhan Değirmenci, Cihat Çelik, Okan Eken, Beykan Şimşek, Mehmet Yılmaz, Alihan Kubalas, Yalçın Kılıç, Samet Ali Kaya, Diego Özçakmak, Atilla Turan, Cem Ekinci, Cengizhan Akgün, Muhammed Diop, İlyas Kubilay Yavuz, Mert Çölgeçen, İsmet Yumakoğulları, Mesut Can Tunalı, Emre Nefis, Mertan Caner Öztürk. Başka da oyuncumuz yok.
Şimdi kadromuza baktığımızda eksiklerimiz var mı?
Şimdi
Var. Bir kere stoperlerimiz yavaş. Orta sahaya takviye var. Kanatlara bekler yerine oyuncu lazım. Peki bizim kaç paramız var? beş milyonumuz var. beş milyonumuza ne alabiliriz? Şimdi oyuncu arıyorum. Serbestte kimler var? Safon Bofo. İyi oyuncu. Bu değil. Harry Martin. İyi oyuncu, Meksikalı. Tanase yok. Orta sahaya Boydaf. Çikildao var, Çikildao. Galatasaray'da Stephen Davis. Gunnarsson. Bu arada şeylere bakacağız yani. Diego Lainez. Yabancı kuralı olacak. İlk on birde sadece üç tane oyuncu oynatabileceğiz.
kalecilerde az var. Şimdi bu yeni oyunculara alalım. Henry Martin.
iki yıllık gel hocam. Henry Martin takım hoş geldin. Kocaelispor'un ilk transferi Süper Lig'de. Henry Martin serbest oyunculardan aldık. Ratingi yetmiş dokuz. Çok iyi. üç yıllık hocam. Bunlar niye hep iki yıllık geliyor? Çikila, Çikila. Alexander Çikila. Eski Galatasaraylı. Normalde bu oyuncular alamam ama on beş fazla verdiler. Bundan sonra abi bundan sonra bundan sonra da geldi. Kocaelispor hayırlı olsun. Genç hocam. Kanat oynuyor. Diego Alanis. Buna paramız yetmedi. Var mı? Steven Davis. Yıllarca Premier Lig'de oynadı. Premier Lig'de olan oyuncu. Evet, sıfır sıfır. Elde var sıfır milyon. Paramızı harcadık. Diop, İlyas Kubilay, Cengiz Han, Akın, Okan Ekin, onlar yedekte kalsın. Evet, ligin ilk maçına doğru gidiyoruz. İlk maçımız. Forma değiştir.
Hadi beyaz formayla çıkalım. Kocaelispor Adana Demirspor maçı. Nefesler tutuldu.
The months of preparation are finally over.
Evet, tribünler, seyirciler,
Both sets of fans full of optimism as they look ahead to the new season.
Adana Demirspor halkı
But who will come out on top today?
tribüne geliyor.
Stay tuned, we'll have all the action for you live here on E A T V.
Evet.
Hello and welcome. And I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
Adana'da Adana Demirspor Kocaelispor maçı.
No rain in sight. I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson. And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kick-off with their respective league seasons about to get underway.
Ve maça Adana Demirspor başlıyor Belhanda. Stambouli.
Stuart, how do you see this one going?
Well, Derek, I think these away fans have come here more in hope than expectation, because without doubt, they are one of the favourites to go down. Let's just hope they play well today.
Henry Martin. Atilla Turan. Henry.
A foul, but advantage played. Onyekuru.
Sanki oyuncuların yerleri farklı farklı gibi.
Being egged on by the crowd.
Henry Onyekuru Gökhan.
Full credit.
Hocam. Evet. Oyuncuların yerleri bozulmuş. Bunun burada ne işi var? Bunun burada ne işi var? Bunun burada ne işi var? Evet.
Wonderful stop.
Henry Onyekuru. Adana Demirspor hızlı başladı. Yusuf Sarı.
Playing it short.
Rodriguez. İstanbul'i.
Must be. And a goal it is.
Belhanda.
No long wait for the opener today.
Younes Belhanda.
Well, here we can see it again, and it's all about the pace of the passing.
İlk dakikada golü yedik.
One touch, slick movement, and the finish is just as good. That's an excellent goal.
Davis.
Well, back underway, and one nil it is.
Topu ayağımızda tutmamız lazım. Gunnarsson.
Let's see what happens next.
Çikildao. Pası Beykan.
And a timely intervention.
Gunnarsson. İyi aldı. Çikildao. Atilla Turan.
Stephen Davis.
Davis. Pası geçmedi. Badu Endaye. Sağ kanada doğru. Sağ kanatta Yusuf Sarı.
In possession, Ndiaye.
Badu. Gudbrandsen. Gunnarsson.
In it goes!
Stambouli.
Two goals in rapid fire fashion and looking very comfortable.
Henry.
He's found a pocket of space.
Henry. Hızlandı Gudbrandsen.
Can he finish?
Gudbrandsen.
And a goal to increase their To three. Can they be stopped?
Ta savunma uzaklaştırıyor. Henry Onyekuru, Gudbrandsen. Henry. Mehmet.
Spot on with that challenge.
Müthiş müdahale. Diego Çakmak. Mehmet gidiyor şimdi. Mehmet pası. Çikildao.
Henry Martin.
Tayfun sol tarafı gördü.
Boufal.
Bufal. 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 Tayfun ve gol!
And no wonder he's not celebrating.
Tayfun Aydoğan.
Well, just look at his strength here. He holds off the challenge, he keeps his balance, and he...
Süper Lig'deki ilk golümüz. Henry, Beykan karşılaşması, Rodriguez.
Options in the middle.
Hiçbir şey yok hocam orada.
The referee, that is a penalty.
Mehmet Yılmaz'ın hareketine faul dedi hakem. Penaltı noktasını gösteriyor.
Well, no card handed out. He gets away with a rebuke.
Well, a lot of referees would have booked him there, but I'm with him on this one. No yellow card for me.
Bir Belhanda attı be.
Now he has his hat-trick. A special moment for him.
Mehmet Yılmaz. Samet Ali Kaya topu kaptırdı.
twenty minutes to go in this one.
Şimdi Rodriguez. Savunma arkasına doğru Stambouli. Stambouli. Diego. Samet Ali Kaya savunma yardıma geldi. Cihat Çelik. Cihat. Cihat Çelik gidiyor. Cihat.
Moving forward effectively.
Verdi pası. Çok iyi yere. Mert Çölgeçen. Tayfun.
Lovely incisive pass.
Beykan ve gol! Beykan Özşimşek.
Surely unconfined.
dört iki.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, but he's still got...
Belhanda
Might be a chance here.
bir şut ve beş iki.
Pocket, that will do it.
Well,
Yes.
Yildirim Mert Çetin. Fredrik Gulbrandsen. And that game anyway.
Ve hakem son düdüğü çalıyor.
And defeat for the visitors, much to the disappointment.
İlk maçı kaybettik.
Playing it short.
beş iki. Olsun. Takım kendine ısınsın. Kardeş takımımız kazandı sonuçta. Bir sonraki maç Beşiktaş mı? Gabriel Costa gitmiş güle güle. Şimdi ligde on birinci sıradayız.
Ben bu maça geçen seneki kadroyla çıkacağım Beşiktaş maçına. Çocuklara güveniyorum.
The man to watch.
İşte Tayfun Aydoğan.
Following a hat-trick, does he have another big performance in him this time? Stay with us on E A T V.
Büyük potansiyel. İşte
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal.
Tayfun Aydoğan'ın koreografisi var kale arkasında.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player, Stuart Robson.
Müthiş. Hodri meydan tribünde tıklım tıklım.
And what we don't know the venue is potentially absorbing league action.
İşte Tayfun Aydoğan.
What might we see today, Stuart?
Yusuf Cihat Çelik, Tayfun Aydoğan, Okan Eken, Samet Elikaya.
Well, Derek, the hosts would have been overly pleased with their opening day performance, but it was always going to be difficult for them. Today, though, they have to play with more confidence.
Hodri meydandan tam destek.
They need to express themselves more. Otherwise, it could be another tough match.
Full destek. Valentin Rozier. Evet, bu maça konuk ekip Beşiktaş başladı.
And now they get the ball rolling.
Salih Uçan. Muleka. Muleka.
Gedson Fernandes.
Masuaku. Gedson Fernandes. Alihan Kubalas.
High quality defending.
Tayfun. Hatalı bir pas.
And they could face difficulties here.
Cenk Tosun. Kaleci Gökhan.
And the keeper was up to the task.
Takım arkadaşlarını uyarıyor. Gedson hemen hızlı kullanmak istedi.
Short corner favour.
Raşit Ghezzal. Dışta Hacı Ahmetoviç.
They've given him too much space.
Offside yok dedi hakem.
The danger not over.
Gökhan müthiş aldı.
Both hands on it. Good goalkeeping.
Şimdi kontrata çıkabilir mi? Mehmet Yılmaz ayağından topu açtı.
Ghezzal.
Muleka!
Well, it wasn't a simple save to make.
Gökhan! Kalesine devleşiyor. Raşit Ghezzal.
Going short.
Gedson Fernandes. Hacı Ahmetoviç.
Size.
Kole.
Score! And a goal! Just what the fans wanted to see. The ideal way to begin.
Muleka.
Well, here's the replay, and just look.
Raşit. Ya vursana. Yalçın.
Rozier, Valentin Rozier ortası Gedson üç sıfır. Kocaelispor'a neler oluyor? Rozier. Rozier. Cenk Tosun, Gedson. beş sıfır. Yani iki maçta on gol yedik. Hadi bu sefer mavi formayla girdik. Körfez mavisi formasıyla oynayacağız bugün. Bakalım uğurunu getirir. Kazanırız. Günün son maçı olsun bu. Bakalım ne olacak. Henry Martin. Davis. Buffon. Buffon. Baktı arkadaşlarına. Solda Tayfun. Tayfun. Oğuzhan Berber. Davis. Tayfun gidiyor. Tayfun süratli. Müthiş bir gol, müthiş bir organizasyon. Çikilda. Kocaelispor bir sıfır öne geçiyor. Burada Atilla, Buffon ve Çikilda. Mi? Etemi offside yok dedi hakem. Eze kaleciyle karşı karşıya. Eze, kaleci Gökhan. Eze.
İstanbulspor gol için yükleniyor. Bir orta, bir kafa Gökhan. Gidiyor. Etemi çok iyi geçti. Eze, Gökhan. Gökhan, Gökhan, Gökhan. Kritik kurtarışlara devam ediyor Gökhan. Henry uzaklaştıramadı Kocaelispor. Şimdi Onur Ergün. Döndü geriye. Emirkan. Onur Ergün. Kocaelispor savunması dikkat ederken hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. Evet, bakalım ikinci yarı neler olacak. İkinci yarıya ev sahibi İstanbulspor başladı. Ertuğrul. Etemi. Hakem avantaja bıraktı orada. Etemi. Etemi. İstanbulspor tehlikeli geliyor. Eze. Eze. Gökhan. Bir de değişiklik yapalım. Davis yorulmuş. Çikildağ yorulmuş. Çikildağ yerine Cihat Çelik. Davis yerine Mert Çöl geçen. Buffalo yerine Okan Ken bir dakika. Şöyle. Dört değişiklik birden yapıyoruz. Çikildağ çıkıyor, golünü atan isim. Davis çıkıyor. O da çok önemli işler yaptı bugün. Cihat. Cihat kaleci yandan dışarı. Ve Gunnarsson'la çıkıyor Alihan Kubalas oyunda. Uzun bir out atışı. Ertuğrul. Solda Deli. Deli pası geçmedi. Mehmet Yılmaz. Samet Ali Kaya. Samet. Döndü geriye. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Kocaelispor üç puanı üçüncü maçında İstanbul deplasmanından alıyor.
Bu maçı iyiydik. Bir sonraki maçımız Kayseri. Şöyle bir puan durumuna bakalım. on ikinciyiz. üç puanımız var. Avarajımız çok kötü. on gol yedik. Ama bu son yaptığım talimatlarla düzelecek inşallah. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.